Selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Evimize hoş geldiniz. Bereket yağıyor, şükürler olsun. Kar yağıyor burada. Akşam oldu, hava karardı. Bakın şöyle göstereyim etrafı. Hala kursundan eve gidiyorum. Bayağı geç çıktım bugün. Şöyle kamerayı bir döndüreyim. Oradan bakın. Maşallah maşallah maşallah. 7000 kere maşallah Rabbim bolluk bereket versin inşallah. Hayırlısıyla. O kadar güzel yağıyor ki. İnce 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 ince. Her yerin lambaları yandı. Caminin lambaları da yanıyor. Biraz sonra ezan okunacak. Akşam ezanı. Rabbim iş kaygısı versin. Bu arada ben de soluk soluğa kaldım. Hem güzel bir video çıkarayım, hem de şu güzelliği görün diye. Kayra ile Emine de eve gitti. Okuldan gelince erkenden gönderdim. Siz ıslanmayın, gidin eve dedim. Onlar eve gitti. Bakın hele ne kadar güzel. Aman ya Rabbi. Şöyle. Şöyle şu çamları da çekeyim. Bakın hele çamlar nasıl güzel olmuş, beyaz beyaz. Nerelere kar yağıyor, nerelere yağmıyor. Nereye yağmur yağıyor, nereye yağmıyor. Yorumlarınızı bekliyorum. Bağıra bağıra gelerek, konuşarak geliyorum. Burada videomu bitireyim. Evimize hızlı hızlı gideyim, ıslanıyorum yoksa.
Teyzelerim, buraya ilk kar tanesi düştü. Burada çok güzel kar yağıyor şu an. O kadar güzel yağıyor ki. Burası bizim çarşımız zaten, biliyorsunuz. Annem de halı kursundaydı. Ben de çekeyim dedim. Anne ilk kar tanesi düştü. Ben de çekeyim dedim. Tamam dedi, çek dedi. Şimdi ben size karı çekiyorum.
Kar böyle inceliyor, kalınlaşıyor, inceliyor, kalınlaşıyor, hızlanıyor. Ha ben annemin yanında değilim. Okuldan geldim. Öyle çekeyim dedim. İnşallah her yere kar yağar da kar topu oynarız.
Maşallah maşallah maşallah. Kar çok güzel bir şekilde yağıyor. Şöyle lambanın altından daha güzel ışık vuruyor. Öyle göstereyim. Şurası da oturduğumuz ev. Evden çıktık çocuklarla. Çocuklar geliyor. Allah'ım Allah'ım nasıl tatlı yağıyor. Bak hele. Emine'nin Kayra'nın kar sevinci. Bunlar da geliyor hemen oynamaya. İnşallah videolarımızı beğenerek izliyorsunuzdur. Hepinizden Allah razı olsun.
Anne sen nasıl?
Şimdi çocuk olmak varmış. Kayra cırcırını çek annem.
Anne buradan kamyon geç.
Ne annen?
Kamyon geçiyor bak.
Annem camlarımızı atma oğlum. Tamam.
En çok sevdiğim kar yağmak. Ay!
Güzel duruyor mu?
Ben başlattım ki. He.
<laughs> Emine diyorum sen de beni çek diyor. Nasıl duruyorum diyor. Güzel duruyorum diyor. Çok güzel kar yağıyor Allah'ım. Maşallah maşallah bakın hele. İnşallah hayırlısıyla devamı gelir. Rabbim bolluk bereket nasip etsin. Hayırlı rızık kapıları açsın inşallah.
Yerler buz tutmuş.
Yok kız nasıl yumuşacık hava var ya, böyle pamuk gibi çok sıcacık bir hava var yani, sıcacık değil.
Ne? Pamuk mu?
Gerçekten çok güzel, hiç soğuk değil hava. Hani kar yağınca soğuk olur ya ama çok güzel.
Ana. Anne size kartopu atayım mı?
Bir yandan da yemek hazırlıyorum evde. Sobayı yaktım, yemek hazırlıyorum. Baktım kar lapa lapa yağıyor, çıkayım. Hem video çekeyim dedim hem Kayra çok seviyor böyle havada dışarıya çıkmayı.
Ben de çok seviyorum.
Kar yağarken Eminem de seviyor. O yüzden Emo şu pofuduk kuşuna bak hele.
Aa, aa.
Neydi o kuşun adı?
Orada yerde.
Ne kuşuydu?
Baykuş.
Tutsam mı kızım?
Anne hayır, ısırır.
Bir şey yapmaz, yavrusu var herhalde değil mi?
Atayım mı?
Yavrusu var orada kesin. Teyzelerim bak ne nasıl güzel, Allah'ım ben böyle kuşlar pufuduk pufuduklar severim. Geliyorum. Allah'ım kız.
Anne bunlar sıcak havada mı?
Bili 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 bili. Anne yavrusu var herhalde yerde.
Anne. Ben kar yağınca kara basmayı çok seviyorum.
Yavrusu var mı yerde? Hadi bakın.
Beyaz örtü. Çok güzel. Ay.
Ne oldu?
Bahçem bile nasıl güzel görünüyor. Bakın hele.
Bakın.
Gördün mü?
Allah telefon ıslanacak anne ya iyice.
Tamam annem, sonra devam edelim.
Atma, atma.
Karın yağdığını gösterdik.
Sen tutsana. Hadi sen çek.
Videonun devamında görüşürüz o zaman. Çocuklar biraz oynasın, ondan sonra eve girelim biz.
Herkese hayırlı sabahlar diliyorum teyzelerim. Hepiniz kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Buraya dün akşam kar yağdı. Sabaha kadar bu kadar yağdı. Şimdi de eriyor karımız. Kar, kar. Şimdi de eriyor. Şöyle size göstereyim. Duman! Duman! Pis, pis. Duman, duman, duman. Dumanım da burada benden beraber duruyor. Annem evde kahvaltı hazırlıyor. Annem kahvaltı hazırlarken ben de çekeyim dedim. Kar böyle sulu sulu. Biz de Kayra'yla kahvaltı yaptıktan sonra kardan adam yapacak. Hele ağaçlar ayrı bir güzel duruyor böyle. Şöyle ağaçların üstünde kar spreyi sıkmışlar gibi. Zaten kar yağdı da neyse. Ben fazla konuşmayayım. <clears throat> Duman gelme oraya Duman. Duman.
Gel kızım gel. Maşallah. Şu an kar yağmıyor. Keşke yağsa biraz daha.
Emine'nin, Kayra'nın kardan adamı. Sabah kalktılar erkenden. Kardan adamı yaptılar. Görüyor musunuz? Şöyle yandan göstereyim. Emine en son atkı arıyordu. Anneye atkı var mı diye. Ben de atkı yok dedim. Ne yapacaksın diyorum ben de. O da kardan adama saracakmış. Kömürden yapmışlar. Havuç olaydı burnuna da hallardı. Bu videom kısacık bir video. Destek amaçlı izlersiniz inşallah. Hayırlısıyla. Bizim çöpü de artık dökmeye başladılar. Köpek giriyor hayata. Şu karşıda duvarın azıcık kenarı yıkık. Oradan köpek giriyor. İçinde bir yiyecek bir şey arıyorlar. Yiyecek olsa zaten çöpün içine atmam. Kenara korum, oradan yerler. Ama hayvanlar aç. Kardan adamımızı da gördünüz. Videoyu burada sonlandıracağım. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz en güzeline Rabbime emanet olun. Karlar eridi. Görüyor musunuz? Bir bakıyorsun lapa lapa yağıyor, bir bakıyorsun eriyor. Hayırlısıyla inşallah biraz daha yağar. Rabbimin dediği olur. En güzeline emanet olun. Allah'ıma emanet olun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlara dönemesem bile hepsini ayrı ayrı okuyorum. Dönmeye de çalışıyorum. Hafta sonu bugün cumartesi temizlik yapmaya da çalışıyorum. Bir yandan da temizlik yapıyorum. Haftada 2 gün temizlik yapıyorum. Cumartesi pazar günleri. Hafta içi 5 gün temizlemiyorum ama hafta sonu full temizlik. O yüzden boş vaktim olmuyor. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.